Alıcı takacaksın sekiz x'i.
P U B G.
Parayı yakacaksın kanka.
P U B G ne yapayım ya? P U B G yani.
Ama sıkacaksın kanka dağın tepesinde.
Ya baba P U B G ne? Öyle öyle öyle.
Oy.
beş dakika P U B G. <laughs> sekiz saat Valorant. <laughs> Yemin ediyorum olay o yani ya. Bu bok için ölüp bu bok için yaşar, bu Kenan'ın kafası için ay, tuvalete s**tim.
At.
Akto! Kenan'ım ne oynayayım sana? Oğlum çarlar da çok kısıtlı ya.
Ben ne oynayayım kanka sana midde? Sana?
Ya sen bana ilk de ki ya Uğur bana win lazım veyahut da ya Uğur winini de. Şu ikisinden birini de.
Kardeşim bana hiç fark etmez.
Ona göre.
Biz buradayız her zaman.
Abi ikisinden kanka, ikisinden birini söyle.
Fark etmez, fark etmez.
Gözünü seveyim. Fark ederse terk eder, hadi bakayım.
Akto!
Akto! First time set arkadaşlar, hazır olun.
Ama babanın, babanın ellerinde.
Babanın ellerinde çok büyük tehlike yaratabilir ama Kenan'ım.
Aman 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 aman.
Kenan'ım babanın ellerinde büyük tehlike yaratabilir Kenan'ım.
Oğlum kafamın ortası çökmüş biliyor musun? Kanka aslında bu çok baskı yapmıyor. Hafif bir pamuklu şey var ama günde on sekiz saat taktığım için galiba. Şey alacaksın aslında bu
De deliyi duydun mu? Cüneyt nasıl konuşuyor kendi kendine? Kes!
Apple'ın şeyi var, Apple'ın.
Kes!
Apple'ın şeysi var Apple'ın.
Ne o kanka, Apple'ın nesi var?
Penelo iPad Pro ne iPad'ı koyayım?
<laughs> Yok tablet otuz altı. <laughs>
Ne Pro'ydu lan o? Kulaklığı var onun, harika bir şey ya.
Amcas amcas kanka. Uzi, El Chavo, Sifa, Fleybal, Batu Gang Flex. Paralar değiştirir her gün giderek renk.
AirPods Pro muydu?
Ha, AirPods otuz yedi kanka, biliyorum, bende var o. Vereyim mi sana?
Şey ama kulak içi değil bu, kulak üstü.
Bende var o kanka.
Lan birincisi.
Var oğlum. <laughs> Var oğlum. Niye inanmıyorsun? <laughs> Bende var oğlum o. Niye küfür ediyorsun Kenan'ım?
Oğlum bende var o.
Mumbas mo'su ya, mumbasım benim. Sence Trundle iki, level iki gank atar mı Trundle?
Ürün dolu atmaz ya. Rahat oyna.
Ha, çıtırdan diyorsun ha Kenan'ım. Camille mi var karşımızda?
Rahat oyna, rahat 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 oyna.
Bayan arabama yedi deli kaçın.
Ben bu Sylas'a karşı oynamak istemiyorum ya. Lane mi değiştirsek?
Yok ya.
Hakto!
Niye lane değiştiriyoruz ya?
Lane mi değiştirsek hocam? Ne dedin o işe?
Yo. Niye lane değiştiriyoruz ki, ben onu anlamadım.
Ben adamın koyarım. Hakto!
Akta! Ah be, nasıl tutmaz o?
Ne oldu ya? Yine çizgiyi çektim Kamil.
Evladı buradan çıktı kanka, dediğini anlamış evladı.
Baba da yani her çarı da O T P edasıyla oynamazsınız ya. Her çarı da O T P edasıyla oynamak ne kanka ya?
Dayı niye yaptın dayı?
Bu solo kill'ın üstüne kardeşim anneler yine ekmek arası oldu. Kenan'la biz genelde öyle yan yana girince yani birilerin oyundaki herhangi bir uçan kuşun anası manası havaya iniyor kalkıyor ekmek arası da oluyor.
Hı.
Küfür etme, babam yanımda. Amcama selam söyle ya, kusura bakmasın.
Neyse.
Amcama selam söyle ya, kusura bakmasın. Çarın canı dolmuyor mu baba, bu ne ya?
Bir kere de benim jungle'ım bir ping at.
Devam ki. Kanka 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 mit mit Kamil mit Kamil mit.
Kanka yapma.
Geldim geldim. Ay ay.
Aman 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 aman.
Ay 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 ay. Aa, onu yemeyeceksin işte kanka.
Devamı sende. Oğlum teleport ne oğlum?
Alırsın benden.
Sok onun bir W bakayım bir. Hmm.
Öldüm ki. O da öldü.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun oğlum?
İnsan. Özür dilerim.
Heyecan yaptın sen mi? Trundle ekstra oldu ama orada.
Trundle ekstra oldu kanka ama.
iki v bir olabilirdi yani.
iki v bir akardı da. Trundle, Trundle bir ekstra yaptı orada ya kankam ço. Abi ya kazandığım lane'i kaybettim Cüneyt yüzünden yine ya.
Ya s**t adam neyine gelince şey yapıyorsun ama.
<laughs> Cüneyt ne oldu kanka, sanki versem çıkacak ama çıkacaksın. üç senedir aynı muhabbet.
Çıkacağım oğlum. Sen çık, ben çıkamaz mıyım?
<laughs> Sanki çıkacaksın ya.
Ben kulenin adı çık desen iki adım geri atacağım. Sen de öyle mi?
Sanki çık desem çıkacaksın. Kenan üç senedir aynı muhabbet ya.
Çık.
E ben geleyim o adama bakayım, o adam bana senin Kamil'e yakalandığın gibi yakalayacak mı?
Yani sen beceremezsin. Işığı göre ışık yok sende.
Hadi hadi geldim. Gir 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 gir.
Oğlum o ışık yok sende.
Gir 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 gir.
Oğlum.
Girme. Bir daha da atmam bir de genk.
<laughs> Şimdi şimdi tam sırası.
Ne şimdi kanka? Gir git şuradan ya.
Neredesin oğlum? Oğlum şimdi tam sırası gank. Ben gank yedim ya. Dedi bu oyun. <laughs>
Oğlum onu ben nasıl yedim lan?
Va offline mıyız online mıyız kanka?
Aa ben öldüm.
O- offline mı online mı? Onu söyle bana. Geliyorum, gör beni. Online'a çevireceğim ben seni. Şöyle gör beni. Online yapacağım ben seni. Online. Zek denilen çocuğu gelirse eğer.
Oynadın sen oraya.
Aman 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 aman.
Aa aa ay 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 Kenan'ım ay ay ay.
Aman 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 aman.
Kenan'ım dojlu onu helal.
Ya ananı s**erim seni.
Ay aman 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 kanka.
Ananı s**erim oğlum.
Ben oyunum biter onunla.
Mide gitsene ya.
Kanka oyunu bitirirsin benim için.
Tamam lan al hadi al hadi.
Fark ettin ama o oyunun bitişini değil mi kanka?
Al hadi al hadi.
Almasam o mı?
<laughs>
Yalandan Kenan abinizin sırtına bineceğiz bu oyun ya.
Nerede merceksin, zincirler eritilip silaha dönecektir. Hasta oldum diye anırıyorsun ama keksin. Bu katı da pasta oldum diye anırıyor kanka ama kek daha haberi yok salağım. Biliyor musun onu?
O ne demek ya?
Hani pasta olduğunu zannediyor ama daha kek. Yani burada şair şey demek istiyor. Bir bok olduğunu zannediyor ama halbuki daha bir bok değil. Anladın mı?
Ne olduğunu zannediyor mesela?
Pasta olduğunu zannediyor ama daha kek kanka.
Ne mesela pastadan kastın ne?
Pasta işte oğlum o. Devam ki.
Hangi, nasıl bir pasta yani?
Ya köfte ama daha harbiden kendini kıyma zannediyor. Aa kanka kanka kanka. Ha tamam.
Ama bak at, yani bu şu damage'i atmak için ölürdüm kanka ya. Öyle bir pozisyon yakaladım ki.
Ana oğluna bak ya.
Mı? Öyle bir pozisyon yakaladım ki yani bu damage'i atmak için ölürdüm kanka, öyle diyeyim ben sana.
Öyle diyorsun ha Kenan'ım.
Öyle bir positioning'ti yani. Online mıyız, offline mıyız hocam? Oğlum cevap versene, mal mısın ya?
Ya görmüyor musun ya? Lütfen kapışıyorum burada.
Offline mıyız, online mıyız hocam?
Gel kes şunu ya.
Ya ne oldu? Yetmedi kanka.
Kanka hadi kes şunu hadi. <laughs>
Götüm yetmiyor.
Gel kes şunu ya. Bu şu, bu şu da serbest.
O yemeğini de vereyim mi oğlum ağzına?
Ver.
Aç ağzını. Vardın mı anasını alacaksın Sihirdar Vadisi'nde. Şu minyonlarla birlikte bu minyonuna pıt pıt çıkıyor. Bunun ana pıt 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 attıracaksın bunları.
Hayır hayır bu şey yapacağım. Minyonları alacaksın böyle elinle tutacaksın. Bardın fırlatacaksın kanka. <laughs>
Minyonlardan pıt pıt çıkıyor. Anasını göndereceksin bunları.
Böyle tutacağım böyle bam diye sırlatacaksın ya. Abi ne yapıyorsun ya? YouTube'a video atacağız sarı doları. Ya şimdi sarı doları katı artık. Bu saatten sonra sarı doların
Bir de alayı.
amelin yani.
Anladın mı? Pıt pıt minyondan çıkıyor. Anasını pıt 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 gönderiyor. Görecek onlar midde minyon tutmayı.
Hadi Zak hadi. Kenan'ım T P bak öyle adamın leşine Kenan'ım.
Çok iyi.
Kenan'ım adamın leşine T P bak.
Bakayım. Tamam tamam tamam.
Lan minyona mı attın?
Lan yok, ben atar mıyım onu? Götünü.
Kenan! Tak Kenan'ın konu aferin.
Anam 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 anam.
İşte bu. Ay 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 Kenan'ım. Ay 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 ay.
Kanka Diana çöp diyordu biri sanki.
Devam devam devam. Tapa devam. Tapa devam. Tapa devam. Tapa devam.
Birileri Diana metada değil diyordu.
Ama Kenan'ın ellerinde her karakter metada Kenan'ım. Ay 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 ay. Mafya Kenan attı T P'yi ya.
Bir durulsun piyasa, ben geleceğim hemen oraya. on yirmi saniye içinde. Bir piyasa bir durulsun kardeşim.
Ben ya. Kanka kanka Kenan. Evet, tamam bu kadar.
Bak botta piyasa canlı, geliyorum oraya dive.
Tamam pushluyorum.
Bak bottaki piyasayı bıraktım yani, sen düşün.
Bottaki piyasayı bıraktım ha kanka.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Aman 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 ananı ananı Bak bottaki canlı piyasayı bıraktım geldim oğlum.
Kenan'ım flash'ı yok flash. Helal olsun. Helal.
Bakayım bir ne veriyormuş.
Tecrübeyi gördünüz mü arkadaşlar?
Ben bunu adama skill atınca yüz elli de damage vuruyor ekstradan kanka.
Tabii kanka, sen ne diyorsun?
Adama bir tane skill atsam bir de ekstra o damage vuruyor ha.
Tabii tabii. Ne o bilmiyorum ki, tabii tabii diyorum da sallıyorum. Ya. Peki.
Online mıyız orada hocam? Salak mısın kanka? Niye trollüyorsun ya?
Oğlum ne diyorsun? Ne alaka trollemekle? Adam geldi, ne yapayım? Adam gelmiş diyor ki bilen mi oğlum Ayışo? Ayışo diyen mi?
Onu kesemedim o.
Ay ay kesemedi.
Ya. Vay babayın şarap çanağını.
Oy ya Kenan iyi dojladı. Hanım ultisi var.
Ha.
Çocuğa yardım etseniz çocukları.
Vay babanın şarap çanağını senin ben ya.
Kamil geliyorum oğlum, sen nasıl kaçacaksın şimdi, bana onu söyle.
Hınını hınını hınını. Ben buna güvenen ellerimin ayarını kanka. Elimin tellerini.
Kamil ne oldu oğlum, hani Trundle nerede Kamil? Kenan'ım ne oldu ya, çıtırdan ölmüşsün.
Tilt oldum ya. Kanka ben oyunun örgüsünü taşıdım, tamam mı?
Altında. Tamam.
Temelleri sağlamından attım. Gerisi artık takımda, bende kalmaz.
Tamam. Ta ikimiz taşıyalım istiyorsan oyunu.
Yo yo, ben gerisi beni yok taşı beni ilgilendirmez kardeşim. Ben farm atacağım bu saatten sonra.
Ya at Kenan'ım, T P atarsın sadece. İstiyorsan ama midde bir online mısın? Online mısın, offline mı?
Online olayım ben senin için.
Online online. Go go go. Online'ım online'ım.
Q değmedi. Kanka öldük burada, şunu keselim. Oğlum bu adamdaki damage ne ya?
Kanka nasıl yani ya orada? Aha, aha onu da kesin, onu da kesin. Tristan'a geldi, Tristan'a geldi. Kenan'ım online mısın? Kenan'ım online mısın?
Dur olacağım olacağım dur. Dur online olacağız hocam.
Abi Nautilus o ne baba? Oğlum çocuğu öldürdüler, öldürdüler. Helal! Kenan'ım ay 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 helal lan Kenan.
Lan aranı kıstırdım senin.
Aferin.
Tombala.
Bravo Kenan'ım. Babacım set gibisin. Hem güzel hem zayıf, aynı zamanda çok şıksın. Birazcık onların altında kolpayı sezmedin değil ama babolim. Online mısın?
Drake'de online'ız hocam. Boş yapma.
Burada online mıyız?
on beş saniye online'ız diyelim.
Oo.
on beş saniye diyelim hocam.
Baba yani Tristana ben de senin suratına t***yim ya.
Kanka bu trolleme de bir, bir takımı.
Ya bir tane Tristana'yı orada vurmadınız ya.
Hocam bir trolleme edelim de. Ben sana senin için şu tombala kaç anasını da bir salsa yapayım.
Aa bak işte bitirdi işi ya. İş bitiricilikte Kenan abiniz gibi olacaksınız arkadaşlar.
Salsa of the cha-cha yaptım adam. <laughs>
Salsa of the cha-cha on the tango.
Aptal ya bu Nautilus tam bir geri zekalı.
Three gazillion heriften ne bekliyorsun ya?
Tam bir geri zekalı. Don't follow me animal.
Bu adam beni keser mi?
İyi bir açtık. Kelur ne diyorsun bu işe?
Çok güzel oynadım ha.
Kelur olmuyor mu? Kel Kenan bak cink diye nasıl oturuyor amına.
Kel Kenan lak diye oturuyor kanka.
Vallahi öyle ya.
Ayı Uğur da oturmuyor aslında baktığın zaman.
O da oturuyor, o da oturuyor.
O da oturuyor ha.
O da ayı.
Tristana, Ayı Uğur, Ayı Boğan Uğur.
Bak o güzel oturuyor.
Güzel oturuyormuş, oturuyormuş evet. Not gonna lie.
Ayur.
Ayı Uğur. Red'i kimse görmeden ben bir alayım ya.
Baba salak. <laughs> Aman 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 aman.
Ay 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 Kenan.
Ama salak oğlum bu.
Ay.
Harbi salak yani. Stupid.
Canları da bir ha. Tristana niye durduk yere öldü şimdi çocuğu?
Habeş maymun çünkü.
Bu
Hocam orada bir offline olsan.
Bunlar baronu istemesin.
Offline ol, sıkıntıya girme. Geleceğiz bekle. Burası sen de online ayabilirsin kanka.
T P var mı?
Bekle sakin.
Trundle'ı alıp adamların üstüne atarsam yorarım bunları.
<laughs> İnandı. Aha.
Dur. Shutdown'u çektim.
Gerisi bende Kardo, gerisi bende.
Kanka ben sana yapacağımın en güzelini yaptığımı düşünüyorum.
Kar Kardo gerisi bende. Go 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 go.
Go.
Böyle oğlum.
Go. Baba hadi. Lan Nautilus gir!
Ha baron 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 canı dolmasın baronun.
Baba Nautilus'u öldürmediniz ki daha şeyi öldürmediniz ki Trundle'ı.
Dur sen rahat ol oğlum, ben onu halledeceğim.
Bitir bitir bitir. Baronu yap, baronu yap. Doğu T P atacağım birazdan. Çalamaz çalamaz. Trundle çalamaz.
Oyun yönetimim yine efsane.
Oyun yönetimini görüyor musunuz? Helal. Şu top kuleye ne diyorsunuz ya? Kenan'ın bir oyun yönetimi yapsan oraya.
Mid'de bir bağlantı kuruyoruz. Bir teleport bak sen.
T P atacak bir yer yok ama board var mı? Board var mı board? Board, board.
Ward yok güzel kardeşim.
O zaman ben de atamam yani.
Niye böyle oldu?
Ya Kan Zek'in öyle bir girişi yok baba ya.
<laughs>
Öyle bir şey yok yani oyunda.
Adamda beyin yok. Sülük çocuğu yapışkandan oluş.
Dedik sifon olur. Dertli.
Senin baron nereye gitti kanka?
Ben Baron'da ölüydüm ya.
Aman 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 aman. Oy.
Bizim tombalığa bak sen tombalığa.
Ya. Ya.
Ben online olacağım onların arkasında.
Online ol, online.
Online olacağım.
Ay hadi Kenan'ım. Gözler sende Kenan'ım. Ay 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 Kenan'ım şu bir. Kenan'ım şu bir Kenan'ım. Kenan'ım şu bir Kenan'ım. Kenan'ım Kenan'ım şu bir Kenan'ım benim. Şoparım Kenan'ım. Go finish, go finish, go finish. Go mid, go mid, finish.
Finish, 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 finish.
I will T P.
Ta Zek tam bir salak.
Oyun, oyunu bitirme. Sayla ağzınıza.
Oha.
Attım T P geldim, attım T P geldim.
Ben ölmeyeyim.
Kenan'ım attım T P geldim, dayan.
Hocam ben ölmeyeyim. Ay ya. Kanka boş boş kollar, boş boş işler ya. Aynen öyle hocam. Çok güzel kanka. Mouse sağ tıkla adamın yüzüne bakayım. Aynen aynen oğlum. Aman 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 ekstra ekstra bu ekstraya girdi son.
Ekstra yaptım kanka onu da. Ay aman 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 aman.
Alsa of of çaça oldu.
Salsa of the cha-cha in the morning. Oldu bu birazcık. Sen neler diyorsun ya? Kanka bizim adamları. Kenan o hadi bir verelim ya Kenan.
İyi.
Şunlara bir iki v beş girelim ya Kenan'ım.
Çok iyi. Yok lan manyak mısın?
Kanka gel girelim ya, dinle beni Kenan.
Dur balon ol sen online setup'ı hazırla ben geliyorum.
Online mısın? Bana bana girdi oğlum herifler.
Girer tabii kanka. O bülbül öteliyor yani adam ne diyorsun şimdi? Aman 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 aman. Ama az bir saatlik bırakmış ya Tran. <laughs>
<laughs> Sağ tıkı ben de bıraktım ya, daha makara oldu. Oğlum set güzel çarmış ya. Vallahi tatlı çar, sevdim.
Ama düzgün oynayınca yani. Bu oynayışa rağmen on bir kill varsa kanka sen düşün çarın şeyini.
Bir çıt. Çok güzel oynamışım yani, değil mi?
Ya bu oynayışa rağmen on bir kill'i görüyorsa Çar'la yani sen yapabileceklerini düşün.
Ne var ki oynayışımda?
Bu oynayışa göre, bu oyundaki.
Ne var ki oynayışımda onu anlamadım.
Bu oynayışa göre kanka, bu oyundaki bu oynayışa göre.
Ne anne?
Ya s- Abi bir takım top kanka. Bak gözünü seveyim gel şu mide ya.
Ya sen çağırınca gelmiyorsun, kendin kaçıp ölüyorsun ya.
Tombik topu çekiyorsun side lane'leri farm atacağım diye. İki tane minyon almadan oyunu kaybediyoruz her defasında. beş fight'tır aynı şey gözünü seveyim yapma ya.
Baba yani bu benim...
Baba ama bir göz önünde bulundur hatalarını ya.
Kanka salak salak konuşma ya. Aptal mısın oğlum ya?
<laughs>
Allah Allah.
Özveri ama vallahi son beş fight'ta da aynı şey ya. Biz ölüyoruz sonra sen gelip ölüyorsun.
Oğlum konuş ya, hiçbir şey söylemiyorsun ki.
Bir desene lan diyorum takım.
Bak adamlar sana bile diyor Diana please focus diyor. Aptal gibi gidip ölüyorsun muhtemelen midde. Sonra boş boş konuşuyorsun işte platsın.
Lan hiçbirim lan bu takım koyun ben siz beş fight'tır ölüyor.
Bak bu yüzden platsın, anladın mı? Bu yüzden platsın. Ben şunlara bir dikkat etsem belki iyi oyuncun ama bu yüzden platsın ve hiçbir zaman da çıkamayacaksın bu plattan.
<laughs> Salsa of the Chacha in the morning.
Bel altı vurmam gerekti çünkü Cüneyt'e bir tık boş attı. Ne alaka yani o?
Oğlum düşünsene beş fight'tır ölüyoruz. beş fight'tır gelip tek başına ölüyorsun lan oğlum şu dakikada bırak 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 bırak.
Baba adam niye sana o zaman Diana please focus yazıyor? Bak. Hayır ben bir şey demiyorum.
Farmı bırak sen oradaki üç tane minyon bu oyunu kazandırmaz güzel kardeşim.
O yüzden sen platsın işte. <laughs> Hadi kes onları, geldim ne oldu?
Ananı. Hadi dayı. O! O kim lan?
Bak aldım seni, Trundle'dan aldım.
Bak be, W'm gelse yaşardım ha. Aşağıya gelip gelip yumruklayacaksın kanka adamlara. Gördün mü oyunun zevki böyle çıkıyor.
Kaçtı ki herif.
Kovala onu. <laughs>
Atla lan şuna. Oğlum oraya niye atlıyorsun? Oğlum bu herif ne biçim bir W açtı öyle ya? Ya öldün ki.
Oyunun tadı buralarda kanka.
Baba herif yani
Sen bırak o Beşiktaş panky triplerini falan. Sağa sola yok farm atma yok. Soldan üç wave alayım. Sağa splitleyeyim falan.
adam kaçtı.
Bırak o Beşiktaş B C G panky ayaklarını.
<laughs> Adam bizden geçiyor Kenan'ım. Sen hala diyorsun ki yok o öyleydi bu böyleydi ya. Sen gördün mü Trundle'ın bize yaptığını?
Neydi bizim lan? Salsa of Chacha mıydı? Neydi lan?
Salsa of the cha-cha in the morning kanka. Cha-cha of the salsa değil. The
Chacha of the salsa.
değil mi? Cha-cha of the salsa.
Aynen böyle daha iyi. Aynen aynen.
Salsa of the chata, ça, çata ne ya?
Olmaz olmaz.
The last salsa on the cha-cha in the morning the tango. Devamke. Baba bak gelin hadi hadi geldim Kenan hadi. Kenan hadi geldim.
Dur dur çık. Ben ona bir flash atabilirim. Hadi!
Oğlum lan. Ölme.
Lan ne ölme?
Zhonya var mı?
Lan bırak!
Ay!
Aç şöyle. İki tane vur oğlum maymunu. Buna beş maymun.
Yo Tristan'ı abi ikide bir Camille W ultisinde
Salak ab. Abi yemin ediyorum on itten sekizini minyonlara atıyor adam. Ana senin puh. Sıfatını kulağının arkası çocuğu ver F F'i. Olur kanka böyle oyunlar lazım.
G G B P mi? Red King.
Oh.
N T N T.
Ah.
Report Trundle Better Jungle Loses. Vallahi bizim jungle da iyi oynuyor. Tristana'mız biraz ezikti ya. Ya aslında duo alırız, şey win alırız da Kenan'ın hiç şeyinde değil Kenan.
Kanka ben değil kanka senin değil kanka gözünü seveyim yapma ya.
Win almaya arasında değil ya. Ya win almaya pek çalıştığını düşünmüyorum ben Kenan'ın.
<laughs> Ya sen kendin düşünüyor musun win almaya çalıştığını?
Evet.
Ya bıraksana kardeşim.
Kanka win almaya çalışmıyorsun ki sen.
Aç kanka Panky Keno diye açsınlar ki hangisi daha çok win almaya çalışıyorsa oylasın insanlar.
Ya kankamço sen istemiyorsun ki win almak.
Aç kanka halka sor bu tarz konuları.
İstesen. Geçenki duo nasıldı mesela?
Şimdi biz kendi aram Ha ben oynuyorum ama senin ben böyle troll hareketlerini görünce ben dayanamıyorum vallahi bak.
Win'e oynuyorduk. Kanka yok. Aleykümselam Tuğçe.
Abi ciddi olamazsın ya şu dediklerinde kanka var.
Kanka ama ben şimdi top'ta senin o ölüşlerini gördükten sonra ben nasıl dayanabilirim ki? Ben de e, mahkum şey başlıyorum ben de.
Kanka ne?
Bak kanka halk her zaman doğrunun yanında. Halk doğrunun yanında kanka her daim. Bırak bu kolpaları palavereleri.
Lan tryhard ama oyunu oynayamıyor. <laughs> Ah karnım.
Halk her daim doğrunun yanındadır kanka.
<coughs> Lan bırak.
Lan bırak!
Kalbi, kalbime iniyordu vallahi ya.
Abi yanındaki sinekliğin ismi ne, Kenan mı?
<laughs>
<chuckles> Sinek.
Ya istiyorsan gel bir iki tane tryhard oynayalım.
Oğlum vallahi tryhard oynuyorum ya. Sen bak cıvkını çıkartınca ben de çıkartıyorum.
Vallahi diyorsun sen. Baba ben ya hayır oğlum ben bir side lane'de duruyorum.
Senin picklerin troll oğlum bir kere ben orada benim fiyasko.
Ya durduk yere. Oğlum çar yok çar.
Beyin şartel oğlum.
Senle doğu girmek için çar olmayan çara giriyorum. Ne yapayım? Yok ki bir gınar mınar oynayayım. Yok oğlum yok. Olanı oynuyorum işte, görmüyor musun? Herif bana ait olan bir şey aldı.
Senin pickler
Görmüyor musun? Sana demedim kanka, o bir replik.
Biliyorum oğlum.
<laughs>
Senin pickler bir kere fiyasko.
Pikler ya baba, Diana oynuyorsun ya, ne fiyaskosu ya. Oğlum bak gel şap tap Darius mu oynayayım kanka, ne istiyorsun yani? Oyunu da yani setten de iyi oynadım yani.
Lucian set böyle direkt benim şartellerde üç şartel vardı bende.
Kanka oyunda maksimum damage'ı atmışım bak, maksimum damage'ı atmışım Zek.
Biri zaten picklerden atıyor. Bak ikinci şartel nerede atıyor biliyor musun? İkinci şartel. O top'ta boktan boktan ölüşlerin bak boktan boktan ölüşlerin ikinci şartel, üçüncü şartelde side lane'lere gidip bizim öldükten sonra gelmen.
Baba Zac'ten az damage vurmuşsun bak. Zac az damage vurmuşsun. Baba Zac'ten az vurmuşsun Zac'ten.
Bu da üçüncü şartel.
Zac'ten az vurmuşsun. Sen bunun farkında mısın Cüneyt?
Ya sen damage'e bakma oğlum, oyundaki katkıya bak güzel kardeşim.
Ne yaptın?
Yazıyor mu orada? Yazıyor mu orada Keno top lane'e sekiz defa gank attı kurtardı? Yazıyor mu orada?
Ne yaptın kanka?
Yazıyor mu bota gitti teleport attı double kill attırdı diye?
Abi sen oyunu sattıktan sonra sen istediğini yap.
Yazıyor mu?
Sen oyunu sattıktan sonra sen istiyorsan beş kere Sylas'ı kes, yedi kere gel benim kurtar kanka.
Yazmaz.
Fark etmez yani o.
Yazmaz, Dumpy yazmaz bunları.
Dur. Durduk yere flash ulti atarsan Ezreal'a <laughs>
Senin gibi tombikler kalkar der ki Zac senden fazla vurmuş, şöyle yapmış, böyle yapmış.
Zac senden fazla vurmuş mu vurmamış mı? Bana bunu söyle.
Dumpy yazsa oraya Keno dese şunu şunu böyle yaptı, şöyle yaptı.
Bak chat de diyor. Ciddi oynayın baba diyor. Şu Kenan'a bir şey söyle diyor.
Tamam hadi bak.
Oğlum bak ben yani seni
Benim iyiliğim için ya oynuyorsun farkındayım kanka.
Ha, ha, hayır ben ya tamam onu da geçtim. Senin iyiliğin yani çıkalım şu Diamond'dan, şey Plat'tan kurtaralım, kurtulalım yani kurtarmanın tribindeyim.
Çıkalım. Ben de ona çalışıyorum işte.
Sen sonra bana gelip diyorsun ki ya ayı a**ım, say vay ay. Baba oyun oyunu bir bekle, bir gideyim bir dur, ne olacak adama dalmasan? İki dakika bottan yürüsek. Adamlar bana dönse sonra adamlara siz dalsanız. Anladın mı? Bu işe neyi kazanıyoruz ya?
Ben yorum yapmıyorum ya.
Sen Zac'ı savundun kanka.
<chuckles>
Oyunu bitirmiş kel kombini.
Zak'ı sen savundun. Ben mi savundum?
Zak'ı ben savunmadım. Zak'ı sen savundun baba.
Lan Zak'ı bana sen savunuyorsun. Ben nesini savundum Zak'ın?
Zak'ı savunuyorsun bana ya.
Aç bak oğlum YouTube'ya.
Ha, yaz YouTube'ya biz kaç tane Zak gel kanka. Kulağım.